XO Alperen'den hepinize merhaba. Şimdi karşınızda kafama beyzbol sopası mı düştü? Tam da elimde beyzbol sopaları varken.
Ne var lan? Senin fakir hesapta ne işin var oğlum?
Edgar Reis hiç sorma. Gizli bir görev için buradayım.
Ne? Gizli görev mi? Nasıl bir görev lan bu?
Bu görev Bibi'yi kurtarma görevi.
Ne? Bebeğimi kaçırdılar.
Yok lan yok. Oyuna XO ailesi bakın ahanda herkese ücretsiz bir etkinliği geldi. Ve bu etkinliğe girdiğimizde bakın bu şekilde üç, altı, dokuz toplam dokuz tane oyun oynuyoruz ve hepsine yenersek bu durumda Bibi'yi kazanıyoruz. Ama işin komiği büyük ihtimalle Bibi hepinizde vardır. Çünkü bende de var. Ana hesabımda var. Zengin hesapta var. Fakir hesapta var. Ve burada bile Bibi'm var gördüğünüz gibi. Peki şimdi diyeceksiniz o zaman niye turnuvaya giriyorsun ki? Sen ödül alamayacaksın. Yanlış. Çünkü bakın Süper Meymul Reis ne diyor? Bibi ücretsiz al veya zaten sende varsa beş yüz altın, iki bay sopa oyuncu simgesi ve yedi star hediyesi kazan. Yani bildiğimiz beleş beş yüz altın, iki tane simge ve toplam yedi tane kutu açıyoruz. Özellikle bu yedi kutu çok önemli çünkü kutuların içinden başka karakterler çıkarabiliriz. Ve bunları çıkartmak için fakir hesaba girdim.
Vay çakal, sen işini biliyorsun lan.
Eyvallah eyvallah. Şimdi ilk oyuna madem XO ailesi Edgar'la girelim ve yendiğimizde kutumuzu alacağız. Umarım fakir hesaba şöyle güzel bir efsanevi karakter çıkarırız.
Benle oynarsan çıkarırsın.
Üstüne üstlük bakın üç tane de günlük kutu açıyoruz. Toplam on tane kutu açmış olacağız.
Hadi lan girelim.
Tamam lan tamam girdik. Oo hadi bakayım karşıya şu an prolar geldi ama biz daha proyuz oğlum, geberdiniz bay bay. Of XO ailesi çok güçlü ya Edgar bakın. Ağız burun dağıtıyorum. Boom süper özelliğimle koydum bir de. Şimdi hiper şarjımı bastım. Dövüyorum Nita'yı, dövdüm. Buraya atladım. Boom. Of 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 of. Bakın buraya atlıyorum bir de. Boom. Gel gel kaçma kaçma Daryl Reis kaçma. Of. XO ailesi şu an ağız burun dağıtıyoruz ya resmen. Lan dur vurmayın. Of geberdim ya.
Mal gibi öldü.
Ben de onu diyecektim. Aynı bir mal gibi öldü.
Nasıl bana vurdu bu? Oha of ama öldürdük güzel güzel. Bas hiper şarjı. Of. Bay bay Nita. Boom. Oy XO ailesi yok ettik lan. Çok havalıydı. Şu an on elmasın hepsi bende, her türlü yendik oyunu.
Demiştim benle oynarsan yeneriz diye.
Haklıymışsın valla. Kral be. XO şu an riske atacağım ve tam buraya zıplayacağım. Boom. Bye bye dostum. <laughs> Lan öldüremedim ya. Maç bitti. Yıldız oyuncuyuz ve birinci zafer ödülümüzü aldık.
Merhaba, ben turnuva ödülünüz.
Oo merhaba. Karakter verir misin?
Veririm tabi.
O zaman açıyorum bakalım. Lan bu ne ya? Ender oldu yalancı kutu ya. Aa o günlük kutuymuş. Zafer ödülü şimdi geldi. Al diyorum bakalım birinci zafer ödülümüzü. Oo işte bu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yine mi sen lan?
Ee, yo az önce başka bir kutu mu geldi benim taklitçim olan?
Evet. Ve vermedi karakter.
Vay ite bak, beni aç ben vereceğim.
İyi tamam o zaman. Sonunda orijinali bulduk. Açıyorum bakalım Süper Ender. Lan bu da vermedi.
Hadi devam et, benimle oyna.
Şimdi Express madem Bibi turnuvasındayız o zaman bence Bibi ile oynayalım.
Nasıl bir mantık lan?
Sus lan. Bibi Reis neredesin? Aha da burada işte bu Express bakın. Normalde, normalde Bibi'nin bir seviye ama turnuva sayesinde max oluyor gördüğünüz gibi. on bir seviye oldu şu an. Şu eşyasını falan da ayarlayayım güzel. on numara.
Ne oluyor ya, turnuvaya mı giriyoruz?
Bibi Reis sana özel turnuva yapmışlar lan.
Ne? Vallahi mi? Hi hi.
Vallahi.
Hazır mısın oynamaya?
Hazırım lan.
O zaman girdik lan. Oyunda işte bakın duvar kağıdına bile artık Bibi koymuşlar. Bilmiyorum. Supercell Bibi'ye özel bir turnuva yapmış, duvar kağıdı yapmış. Herhalde bir şey olacak.
Hiçbir şey olmaz, sen rahat ol. Hoppala. Hızlandım dostum.
Sakin ol Bibi Reis. Doing, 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 doing. Yok ettik resmen. Ekstra şimdi bakın topumu fırlatıyorum şöyle. Boing, boing, boing. Of, ağız burun dağıttı lan topumuz. Bir topla onları topat manyağı yaptım. Topat.
Top atma lan.
Tokatla topun birleşimi.
Anlıyorum.
Şu an karşı takım gelemiyor bile ya. XO ailesi. Doing, doing. Of, üçünü de çaldık. Süper. Yolluyorum. Boing. Oo, bak o da ölecek, o da ölecek, topu topu ölecek. Lan ölmedi mi? Şöyle koydum. Boing. Lan ölmedi mi yine? Yine mi ölmedi ya? Boing, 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 doing. Hiper şu an bastım. Bakın of, ikili top saldırısı dostum. Doing, doing. Of. Bu XO ailesi manyak oyundu ya. Karşı takıma nefes aldırmadık resmen. En iyi an bizdeymiş tam bu an. Doing, doing yaptığımız an. Ama yıldız oyuncu biz değiliz. Mortis'e bak ya, bizden çok vurmuş. Neyse ben kutumu açarım aga. Ver bakayım kutumuzu. O Ender. Ulan Ender olarak kaldı ya. Yolla be efsane Supercell ya. Yolla ya.
Sıkıntı yok yollar, sen yine benimle gir.
Doğru diyor. Belki de XO ailesi Bibi ile oynarsak şansımız daha çok olur. Çünkü bu bir Bibi turnuvası.
Doğru.
O zaman girelim bakalım. Bu oyundan sonra artık oyun modumuz değişiyor. Turnuvanın ilk turu bitmiş olacak.
Hep bunu veriyorum, hem de fırça yiyorum.
Çok haklısın ya Bibi Reis. Hem E B B veriyorsun hem de fırça yiyorsun ya. Sen de haklısın. Of. Exoales tokat manyağı yapıyorum bunları. Boing. Lan çaldı Poco ya. Şöyle şuradan. Doing. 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 Bas bir şarjı. Boom. Of. Tek yedi lan. Karşıdaki B gördünüz mü? Doing. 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 Bastım bir şarjı şu an. Boom. Oy. Bu neydi ya? Vallahi bu neydi XO ailesi? Doing. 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 Of. Bibi oynamak çok zevkli.
Ya işte ben diyordum benimle oyna diye, oynamıyordun hiç.
Sen de haklısın ya Bibi Reis. Oynamak lazım valla. Şöyle koydum hiper şarjımızda. Boom. Oh. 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 Ne oluyor, ne oluyor? Doing. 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 Lan dur, vurma vurma. Canım da olsun. Oh. XO ailesi herkesi şu an öldürüyorum. Doing. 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 Oy. Doing. Oh. Yıldız oyuncu var ya.
İtim it.
Çok iyiydi ya. Doing doing öldürdük hepsini. on altıya sıfır. Oha, şu an bu Brawl Stars tarihinde bir rekor olabilir XO ailesi. Bu nedir ya? yüz sekiz bin vurmuşuz. Ve üçüncü zafer ödülümüz bakın oyuncu simgesi. Çok iyi lan. İşte geldi geldi. Oy, bayağı güzel. Ben çok beğendim bunu.
Güzel değil mi? Sıcak bölgeye de benimle gir bari.
Ama bir reis ayıp ediyorsun sen de.
Gel lan.
Tamam tamam kızma. Bakayım harita harita böyle. Öf çok kötü ya XO ailesi. Hiçbir birlik değil ama neyse girdim. Şu an gerçekten korkuyorum çünkü karşıya Bibi'yi öldürecek karakterler gelmiş. Ve şu an Bibi hiç iyi değil burada. Bakın Dynamike patlatıyor bizi. Of geberdim bile. Lan ne yapacağız şimdi?
Hoş olmadı bu hiç.
Sıkıntı yok, halledeceğiz diyorum.
Ya bak Bibi Reis böyle diyorsun da olmuyor ya. Doing doing doing. Öldü bu. Gel lan buraya sen de. Doing doing. <laughs> Ama şu doing'e bir kere başladık mı Express bitiyor oyun ya. Vallahi doing doing yok ediyoruz. Doing doing doing. Öldü bu. Hiper şarjı koydum şu anda. Of. Lan ölmedi mi o? Nasıl ölmez? Benim şu an tek başıma boyun taşımam lazım çünkü takım bok gibi. Doing doing doing. Lan öldüremedim Dynamike'ı. Oh öldü. Oyun bizde oğlum. Carl bak git lan. Doing doing. Of. Oy hepsini yok ettik lan.
Ben her modda iyiyim oğlum.
Helal olsun bir Reis'e. Vallahi haklıymış. Boing. Oh bir daha attım. Of Express ölüyordum lan, bakın yanmayı şu anda <gasps> iyileşerek engelleyecektim ama engelleyemedim, tüh be. Çok yakındı valla. Şu an bizim takım artık ne olur mallık yapmasın ama. Şöyle doing doing. Of iyi vurdum ama şu an artık bizim takımın o bölgeye girmesi lazım. Yeter yani, bu kadar olmaz. Şöyle koydum bakalım. Doing doing doing. Of öldü hepsi bak. Artık sadece bölgeye girin ve şu bölgeyi alın ya. Bu kadar mallık olmaz XO Ailesi ya. Şu oyunu tek taşıyorum bibiyim ya. Utanmaları yok hiç. Aha of. Taşarcı bastığım anda bitti ha. on üçe beşim lan. altmış sekiz bin vurmuşuz. Zaferimizi aldık ama. Dördüncü zafer ödülümüz geldi. Bir tane daha beleş kutu. Oğlum akşam ver karakter var lan.
Tamam lan vereceğim. Sonuçta ben dördüncü zafer ödülüyüm.
Doğru doğru açıyorum bakalım şöyle. Lan Ender oldu, bu ne ya? Vermiyor hiçbir şey bu. Aa şimdi geliyormuş.
Selamünaleyküm. Az önce benim taklitçim mi geldi yine?
Aleykümselam. Evet ya. Oğlum bak yoksa sen misin lan, beni mi kandırıyorsun? İki kere mi geliyorsun her seferinde?
Yok öyle bir şey yok.
Hmm şüphelendim. Neyse tamam açıyorum o zaman bakalım Süper Ender. Bak yine aynı ama ya. Ender oldu sonra Süper Ender oldu. Bu kadar olmaz. Bakayım turnuvaya şöyle bir. Oo, dördünü yapmışız artık. Beşinciye geldik. Ve bitmesine az kaldı. Şu an yolun yarısındayız.
Hadi bir daha benimle gir ne olur.
Yok bir olmaz, yeter artık. Ben vallahi Frank'le oynayacağım. Frank hoş geldin.
Hoş bulduk, selamünaleyküm.
Sana da aleyküm selam.
Eyvallah, hadi girelim.
Hadi o zaman girdik lan. Of karşıya çok güçlüler geldi ya.
Sıkıntı yok, hallederiz.
Frank Reis sen geğiriyor mu kusuyor mu ne yapıyorsun ya?
Yok sen böyle.
E şu an bölgedeyiz, hiç sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bölgemizdeyiz. Bölgemizi savunuyoruz. Oğlum artık vurmayın lan. Vallahi bak şöyle koydum mu bir tane geberirsiniz. Of <laughs> ekselesi. Bir vurdum ikisi öldü aynı anda.
Ya bak benim sayemde.
Of geberdiler mi be? Sen de mi geberdin yoksa Tik Reis? O da geberdi eksualesi. Şu an var ya yok ediyoruz herkesi. Şöyle bir tane vurayım, bir tane daha vurayım. Şöyle koydum mu? Lan hiper şarjlı süper özelliğimi koyuyordum, koyamadım eksualesi. Öldüm ya direkt.
Mal gibi attın o yüzden.
Ayıp oluyor ya Frank Reis. Vallahi bak ayıp ediyorsun. Şöyle bir süper özelliği koyduk mu? Of aynı anda öldüler. Şuna da şöyle bir koyduk mu? Bu da ölür. Oo çok güzel de çok güzel. Şu an bu oyunu çok rahatça yendik. Şu hiper şarjımı bir kere ataydım ya. Vallahi ataydım bir kere ya. Aha bastım lan. Atıyorum her tarafa. Oy bir daha atıyorum lan. Boom. <laughs> Of çok iyiydi, çok iyiydi. Sonunda atabildim ya, çok mutlu oldum. Zaten en yan bizi tam bu an. Uf evet, bu an çok iyiydi ya. Mükemmel bir anda. Yıldız oyuncu tabii ki olduk. Ve beşinci zaferimizi de aldık. Kutumuz geliyor beleş. İşte burada.
Evet geldim.
Bak oğlum yine sen değilsin değil mi lan?
Yo ben değilim abi.
O zaman açıyorum bakalım. Ha yine aynı kutuymuş.
Sen bırak şimdi olmalı, biz devam edelim.
Doğru diyorsun Frank'ciğim, hadi girelim. O kadar şu an kutu açıyoruz fakir hesaba. Kutuların birisinden bile bir karakter gelmez mi ya?
Sabretsen gelir, sabreden derviş muradını yermiş.
Murad'ını yermiş mi?
Ee, başka bir şey miydi o?
Murad'ını ermiş o mal.
Ha işte ondan.
Tamam güzel, şu an Mortis Reis geberdi direkt. Bölge bizde. Şöyle bir koydum mu? Koydum mu? Koydum mu? Koydum mu? Şöyle bir tane koydum mu? Oy! Exodus ne vurduk lan?
İşte bu.
Canımız dolsun şöyle. Ve Exodus bakın, Frank'in canı dolması çok fena. Böyle hani canı çok olduğu için maksimum canı. Canı her dolduğunda sanki böyle birkaç bin birkaç bin doluyor. Oy oy oy, hiper şarjlı süper özelliği koydum lan Mortis'e. Şöyle bir tane koyalım. Bir tane koydum, öldü bu. Güzel güzel. Güzel bir öldürüştü. Gayet iyiydi. Öldü Mortis. Boom. Oy. Gel gel Dynamite Reis gel. Şöyle bir tane. Hele bir tane vurayım. Hele bir tane vurayım. Şöyle vurdum aynı anda. Oh, oy. Lan öldürün şunları. <laughs> Of çok iyiydi lan. Çok acayip iyi oyundu. O sondaki hareketler fenaydı XO ailesi. Orada Mortis'e bir tane daha vurmam gerekiyordu. Onu yapamadım. Ama sağlık olsun. Bu sayede süper özelliğimizi atmış olduk. Yine yıldız oyuncuyuz. Ve altıncı zaferimizi aldık. Özel bir oyuncu simgesi daha dostum. İşte bu. Geldi. Oy bak bak havalı.
Harbiden havalıymış ha.
Havalı tabi lan. Şimdi sıra Knockout'ta. Of. Express artık bakın Bibi turnuvasındaki ilk iki aşamayı geçtik. Artık sonuncuya geldik. Bundan sonra Bibi geliyor. Daha doğrusu beş yüz altın gelecek bize. üç tane daha kutumuz var. Umarım bunlardan birisi efsanevi olur. Harita böyleymiş. Uzaktan vuran bir şey almak lazım. Oo, Express nanimiz varmış. Alalım bakalım nanimizi. Kalkanımı da aldım. Güzel.
Hazırım abicim.
Oo tamam o zaman. Girelim bakalım. Lan karşıya ölümün takımı geldi.
Hiç sıkıntı yok abicim, hallederiz.
Nanisin tabi tek atıyorsun değil mi çakal? Hallederiz dersin tabi. Şöyle oy oy ölmedim lan o. Lan o Frank'i öldüreyim derken ben de öldüm ya. Hadi lan takım yaparsınız lan ben siz. Başarabilirsiniz. Hayır Rico reis ölme. Hadi Rico aldın mı lan? Of helal olsun lan. Helal Rico ama bak Rico ölme. Şu an ölürsen teke tek kalacaklar. Ölme bak, ikiye tek kalsınlar. Rico'cum bak canını doldur ne olur.
Ben malım doldurmam.
Of biliyordum ama yendi, helal olsun. Biliyordum. Mal olduğunu biliyordum ama yendin. Oy lan ölüyorduk.
O neydi abicim, korktum kız.
Ben de korktum lan harbiden. Exoales tek atıyor bu karşı takım. Bu nedir ya?
Hayırdır kardeşim?
Patlatacağım Exoales'i bunları. Patlatacağım. Şu an bombamın gücünü arttırıyorum bakın. Bombamın gücünü arttır. Lan! Oo! Mandy tek attı lan, altı bin vurdu. Oha Exoales bu ne lan? Bu nasıl bir şey? Şu an şu oyunu yenersek var ya. <laughs> Helal olsun takıma diyeceğim. Çünkü ben bir bok yapamadım Exoales'i. Takım çok iyiydi. Hadi lan bas şunu. Oo öldürdün mü? Öldürdün mü? Öldürdün mü yoksa? Vur vur. Oo!
Bir de üstüne bu emojiyi bastı. Helal olsun. İdam emojisi. <laughs> Ben burada tebrikler atıyorum. Takımımızdaki herkese gerçekten de helal olsun diyorum lan, bir kişi atabiliyormuşum. Neyse olsun. Takımımızdaki herkes mükemmel oynadı gerçekten de. Hele ki Carl Reis çok iyiydi o sondaki hareketiyle. Hak etti yani. yedinci zafer ödülümüzü aldık. Gelsin bakalım kutu bari, bak bu olsun. Karakter ver, tamam mı? Lan bu ses.
Ee, yok ben değilim.
He tamam o zaman açayım bakalım Süper Ender. Lan bu ne ya?
Sıkıntı yok, o bir hataydı, bir daha girelim, böyle hata olmayacak.
Lan reis bunu diyorsun da bok gibiydik yani. İyi tamam hadi girdik bakalım. Resmen az önceki oyunu full takımımız taşıdı XO ailesi yani. Takım taşımasa geberiyorduk yani ama gayet iyiydi. Oo, Crow almışlar lan. Crow mantıklı bu haritaya.
Ne daha mantıklı abicim.
Lan lan neydi daha mantıklı? Geberiyoruz burada. Ama lan da güzel, evet. Doğru söylüyorsun. Oy tek attık lan. Şöyle bir tane vursam. Özelliği attım bakalım. Bye bye Crow Reis. İşin bitti. Boom. Oha nani bayağı iyi oluyormuş şu an bu haritada aslında. Beğendim XO ailesi, beğendim, gayet güzel. Oy, Piper'ı da çaldık sondan. Çok iyiydi. Şöyle bir tane koyduk. Of ölmedi lan. Nerede bu karşı takım ya? Aha son bir kişi kaldı lan. Şöyle koyduk. Oy. Bay bay dostum. Ölümün bombasını öldürecek. <laughs> Çok iyi öldü. Oha. Vallahi çok güzeldi. XO ailesi. Yıldız oyuncu olduk. Hak ettik ama hak ettik. sekizinci zafer ödülümüz. Artık son bir oyun kaldı. Oğlum bak. Karakter.
O iş bende abicim. Ee, hiç sıkıntı yok vallahi.
Lan sen böyle şive yaparak sesini mi değiştirmeye çalışıyorsun lan?
Yo ben başka kutuyum.
Hmm, çok inanmadım ama neyse açıyorum bakalım. Bu ne XO ailesi ya? Aa buymuş lan hediye.
Az önce benim taklitçim mi geldi?
Oğlum bak sensin hepsi biliyorum.
Öf tamam ya, benim lan benim. Karakterim yok verecek. Ben de hep altın verip duruyorum. Ben de böyle mutlu oluyorum yani.
Şimdi karakter vermeyeceğim mi?
Elimden geleni yapacağım abicim. Çünkü benim beş tane küçük kutu evladım var, onlara bakıyorum. O yüzden karakterim yok hiç.
Oğlum beni kalbimden vurdun lan. O zaman açıyorum bakalım seni. Ender oldu Allah'ın belası.
Tam iyi bir kutuymuş bu abicim. Son oyuna da benimle girer misin abicim ne olur?
Ulan ya. Tamam lan giriyorum. Bu oyun işte son oyun. Bundan sonra büyük ödüle kavuşuyoruz. Yani beş yüz altına. Ya yine karşıya Crow geldi işte. Crow çok güçlü oluyor burada ya.
Sıkıntı yok, az önce yendik.
Gerçi doğru diyorsun. Şöyle bir tane vurayım. Oo sıkıntı yok. Şöyle vuralım. Şöyle de vuralım. Böyle de vuralım. Vallahi sıkıntı. Bunlar çok vuruyor. Lan ölmedi mi? Oy! Bizim ne yaptı lan Mandy, gördünüz mü XO ailesi?
Helal olsun vallahi.
Of öldü lan öldü. Oy XO ailesi manyak oyundu manyak. Bizim Mandy süper özelliği bir koydu, aynı anda ikisi birden öldü bak. Oh bir daha koydu. Bir daha öldürür mü? Lan ölmediler. Aha tamam şimdi öldü ama. Oo bunu da yendi lan. Helal olsun valla. Bombayı koyduk. Patlatıyorum ben de. Şu anda Frank üç kişi ağız burun dalıyoruz. <laughs> O Frank geberdi. XO ailesi çok iyiydi lan. Son oyunumuzda yendik. İşte bu be. dokuzuncu zafer ödülümüze bakın. Tebrikler, mücadeleyi kazandın diyor. Bitti lan, sonunda başardık. Çıkış diyorum bakalım ve of dokuzuncu zafer ödülümüz al bakalım. Mücadele kazanıldı. Tebrikler, herkese ücretsiz bibi bitti. Sen kazandın. Mücadele zafer ödülün altın. Bu ödül sahip olduğun mevcut ödülün yerini alır. Tamam ver bakayım.
Aha beş yüz altın. Bari şunu bin yapsaydın Supercell ya. beş yüz nedir ya? Sanki gerçek fiziksel altın veriyorsun da beş yüz veriyorum. bin ver bari ya. beş yüz nedir? Ama yine eksensi güzel. beş yüz az değil yani. O yüzden iyi. Son kutumuzu açıyorum bakalım ve o da ender oldu. Allah'ın belası ya.
Nasıl yok ettik ama?
Vallahi çok iyi yok ettik lan reis. Evet XO ailesi. Herkese ücretsiz bir etkinliğini komple yenerek bitirdik. Bakın dokuz oyunun hepsini şu anda yendik ve bitirdik. Bibi'yi kazandık. Daha doğrusu altın kazandık. Zaten Bibi'miz olduğu için Bibi gelmedi ama altın geldi. Yine de süper turnuvaydı. Bir sürü kutu açtık. Size bu turnuvadan en iyi ne geldi kutuların içinden yoruma yazın bakalım. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Ve Instagram Twitter'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay abiciğim.